Before the morning comes.
Evimiz Kadıköy'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Esra Erdemir. Şimdi Barış'la buluşmaya gidiyorum. Kadıköy'ün kalbinde, Kadıköy çarşısındayım. Ve Barış'ın yanında bugünkü konuğumuz var. Konuğumuz kim? Gidelim bakalım. Konuğumuz kim? Kendisi bize anlatsın. Hadi gelin.
Esra'cığım, hoş geldin.
Barış'cığım, hoş buldum. Merhabalar, ben Esra.
Merhaba. Ben Uğur.
Hemen sizi tanıyalım mı?
Ben Uğur. İşte o ses. Uğur Taşdemir. Evet, evet, evet tanıdınız. O ses benden çıkıyor. Evlerinize her akşam konuk oluyorum. Seslendirme sanatçısı ve oyuncusu Uğur Taşdemir.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ses dükkanına gideceğiz.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi bakalım.
Bir kilo ses alıp gelelim.
Hadi.
Yolda giderken boş boş gitmeyelim. Sizi böyle daha detaylıca tanıyalım.
Evet, önce şu maskeyi çıkarıp, evet ben işte o sesim. Uğur Taşdemir. <laughs> Benim sesimi çok iyi tanıyorsunuz. Her akşam evlerinize konuk oluyorum. Konuşmadığım aktör kalmadı. O sesleri merak ediyorsanız YouTube slash Uğur Taşdemir'e giriyorsunuz, abone oluyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu iyi biliyorsunuz. Abone oluyorsunuz.
Üniversite yıllarındayken tiyatro ile tanıştım. O tiyatro aşkı beni buralara kadar sürükledi. Sokak tiyatroları yaptım, çocuk tiyatroları yaptım. Yeşiller Partisi ile kaplumbağaları kurtardım sokak tiyatrosu yaparak. Şehir tiyatrosunda alaylı oyuncu olarak meslek hayatım, profesyonel meslek hayatım başlamış oldu. O dönem işte Ağrı Dağı Efsanesi adlı bir oyun sahnelenecek.
Evet.
Orada da kalabalığa ihtiyaç var. Mızrak tutacak gençlere ihtiyaç var. Mızrak tutarak profesyonel meslek hayatım başlamış oldu. Sonra hayatıma seslendirme girdi. T R T'de başladım. T R T koridorlarında yürüdüğüm günü dün gibi hatırlıyorum. Çok heyecanlıydım. Orada da ustalardan, onları izleyerek, onları takip ederek bu işin inceliklerini öğrendim. O günlerden bugünlere geldim ve bugün Türkiye'nin en iyi sesleri arasından biriyim.
Şu an içimden alkışlamak geldi. <laughs>
Evet, ses dükkanına geldik. Şuradan şöyle devam edeceğiz. İsterseniz e, sorularınızın cevaplarını yukarıda vereyim. Daha böyle hem de ortamı görmüş olursunuz.
Evet.
Biz nerede çalışıyoruz, kayıtlar nerede alınıyor size gösterelim.
Ha, beni rezil edin, evet.
Olur mu?
<laughs> Evet, beni herkese rezil edin.
Çok şey var. Gel otur, otur, otur. Kulaklığı takıyoruz. Kulağımızın bir tanesi açık oluyor. Neden? Konuştuğumuz sesi duyabilmek için. Mikrofon açımıza dikkat ediyoruz. Genelde bir karıştır ve hafif çapraz oturman gerekiyor.
Böyle mi?
Evet, neden? Patlamasın diye.
Harry, Goka'nın midesinin bozulmasından korkuyordu. <laughs> Seslendirme deyince de aklımıza hep bu tarz şeyler geliyor.
Ama neden dalga geçiyorsun bizi?
Dalga geçmiyorum ki, yapamadığım için.
Dalga geçiyorsun.
Bu nedir? Bu dalga geçmek değildir.
A- ama ya hayır yani.
Yapamayacağım şeyi <laughs> şu an rezil olmamak için.
O, olur mu? Lütfen bir yapmaya çalışın. Okur musun lütfen? Hadi, normal.
Normal kendim gibi konuşayım.
Tamam. Bir cümle, iki cümle.
Seminoviç arasında siyasi bir tartışma başlar başlamaz düşüncelerini kimseden çekinmeden söyleyebildiğini göstermek isteyen ateşli öğrenci ağzını bir açıyor, herkes sus pus olup bir köşeye çekilince devrimci gencin gördü.
Bravo, bravo, bravo.
Söyleyemediğim yerleri kesin.
Gayet güzel, gayet güzel. Sende bir ışık görüyorum ben.
Hemen öteki odaya geçelim o zaman.
Hadi, hadi. Geldi mi?
Bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor ama.
Ver bakayım, tamam ben. otuz yıldır sesi ve nefesiyle bana eşlik eden Uğur Taşdemir'den dublaj eğitimi almak bir ayrıcalıktır. Şimdi sorulması gereken soru, sen de orada olacak mısın? Dublaj yapabilir miyim?
Neden olmasın?
Peki nasıl?
Eğitim alarak.
Aferin. Eğitim mi? Bildiğin iyi bir yer var mı peki? Nerede alabilirim?
İyi bir usta tanıyorum.
Oh Tanrım.
Ne?
Sence öğrenebilir miyim?
Öğrenenleri tanıyorum.
Ama benim diksiyonum bozuk. Yapabilir miyim? Ne diyorsun?
Ustanı dinlersen tabii yapabilirsin. Önemli olan doğru ustadan eğitim almak.
Eğitim almak. Bravo diyorum sana!
<laughs> Ama gözüm kaydı.
Arkadaşlar, arkadaşlar ilk defa ve şu performansını ben ayakta alkışlıyorum.
Gerçekten.
Gerçekten deli misin sen?
Bu sahne planlanmadı değil mi?
Hayır, gerçek. Hayır, bu, bu tamamen spontan.
Hemen kayıt yaptırıyorum ben buraya.
Tamam.
<laughs> Eğitim için.
<laughs> Süper.
Arkadaşlar gördünüz, ben biraz önce dublaj yaptım. Nasıldı? Oldu mu? Yorum alayım ne olur, güzel şeyler söyle.
Ben çok başarılı buldum. Gerçekten ilk defa mikrofonun karşısına geçiyor. Eğer üzerine düşerse, eğitimini alırsa ileride o seslerden biri olabilir.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii.
Hemen beni öğrenciniz olarak alın.
Eylül'de eğitimlerimiz başlıyor. <laughs>
<laughs>
Uğur Taşdemir'le dublaj eğitimi almak istiyorsanız bana ulaşıyorsunuz.
Dublaj, dublaj değil tabii değil mi?
Dublaj değil.
E, dublaj değil, dublaj ve seslendirme.
Evet, dublaj, evet.
Aynı şeyler mi yoksa aralarında farklar var mı?
Var. Herkes tabii ikisini aynı zannediyor.
Evet.
Fakat seslendirme ayrı, dublaj ayrı. Dublaj, e, duble etmekten geliyor. Yani yapılmış bir iş var, bitmiş bir iş var. O önümüze geliyor. O yapılan işi biz taklit etmeye, oradaki oyuncunun tavrını yakalamaya çalışıyoruz.
Seslendirme ise ortada bir iş yok. Açığa konuşuyoruz. Yani bugün e, sinemalarda seyrettiğimiz animasyonlar, işte onlar seslendirme. Çünkü aktörler, aktrisler stüdyoya giriyorlar. Normal oyun çalışır gibi çalışıyorlar. Bir ön hazırlıkları var. Stüdyoda önlerinde senaryo var, tekst var ve o karakterlere hayat vermeye çalışıyorlar.
Hmm.
Sesleriyle hayat vermeye çalışıyorlar.
Anladım.
Sonrasında çizim yapılıyor. Animasyon haline dönüştürülüyor.
Seslendirmede oyuncuların çıkardığı şeyin e, karakteri sonradan oluşuyor. Ama dublajda var olan bir karaktere siz hayat veriyorsunuz sesinizle.
Evet. Evet. Tam anlamıyla böyle.
Ben anlamışım. Peki siz anladınız mı?
<laughs> Onlar Kadıköylüler anlar canım.
Anladım.
Evet.
Vallahi soru soracağım da bir şeyden <laughs> korkuyorum.
Evet.
Bu yazıyı gördükten sonra hazırladığımız bütün soruları şöyle buruşturup çöpe attım korkudan.
Yok, çok güzel, çok keyifli sorularla geldin. Beni, beni çok sevindirdin. Esra'cığım, canım benim.
Ben... Ay.
<laughs> Canım ya.
Peki ülkemiz dublajda. Dublaj değil ya.
Ya olsun ya.
Dub, dublajda. E, dublajda. Seslendirme de desem olur mu?
Olur, olur, olur.
Seslendirmede <laughs> nasıl bir yerdeyiz? Yani Türkler bu konuda iyi mi?
Çok iyi bir yerdeyiz. Biz gerçekten bir kere Akdeniz insanı olduğumuz için yüreğimizle bu işi yapıyoruz. Çok iyi eğitilmiş konuşmacılarımız, seslendirme sanatçılarımız var. Teknolojik anlamda her tür donanıma sahibiz. Amerika'da ne kullanılıyorsa burada da o kullanılıyor. E, sanatçı anlamında mukayese edersek onlarla başa baş durumdayız. Hatta e, daha iyi olduğumuz ülkeler bile vardır. E, fakat e, seslendirme sanatçılarının hakları konusunda e, sıkıntılar yaşıyoruz. E, kazanımlar açısından sıkıntılar yaşıyoruz. Bizim meslektaşımız Amerika'da Porsche binerken buradaki meslektaşımız cebindeki akbille dolaşıyor. Aradaki uçurum o kadar fazla.
Alt yazı.
Yetenekliyiz ama karşılığını vermiyorsunuz.
Alalım.
<laughs>
Hadi birazcık stüdyoyu gezelim.
Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar buraya gelmişken herkesle tanıştım ve bakın kimi buldum. Bir ses duydum böyle, hani vardır ya aileden birinin sesini duyunca tanıdık gelir. Böyle kulağınızda kim bu diye bakarsınız. Baktım tanımıyorum ama sesi tanıyorum. Şimdi siz de dinleyin bakalım tanıdık gelecek mi?
Seni benzersiz yapan ne? Herkesten ayıran? Duruşun mu? Işıltın mı? Senin benzersizliğin ısırığın. Hiç ısırmadığın gibi ısır. Eti Karam gurme.
Evet, evet, böyle işte, işte böyle.
Aa, çok güzel. Baksanıza, harika bir şey değil mi?
Merhaba.
Resmen yıllardır tanıyorum sanki. Sesi biliyorum çünkü.
Evet. Evet.
Bu çok güzel bir şey ya. Herkesin evindesiniz aslında.
Kesinlikle.
Herkes sizi aslında tanıyor bir şekilde.
Evet, karakterden karaktere.
Evet.
İşte Samantha'dan tutun Zeynep Tokuş, yerli, daha çok reklam.
Ya ben sizinle çalışsam benim sesim de böyle etkileyici olur mu?
Olur, olur, olur.
Normal konuşma tonum da böyle.
Çünkü e, zaten bunun tekniklerini anlatıyoruz. E, kötü ses diye bir şey yok.
Bizi son kez bir seslendirdiğiniz karakterle uğurlayabilir misiniz?
Yusuf, beni otel odasında bırakma. Lütfen. Gitme. Gitme.
Bir saniye. Ben bunu tanıyorum.
Birazdan kuşçu gelecek Yusuf.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi ya.
Var var var.
Evet, biz programımızda birçok kişiyle konuştuk. KADIKÖY hakkında sohbetler ettik. Komandosuyla, sat komandosuyla, işletme sahipleriyle, yerlisiyle, halkıyla, yazarıyla sohbet ettik. Yorumlarını aldık. Şimdi bir de Kadıköy'de yaşayan, Kadıköy'ün sanatçısı diyeceğimiz biriyle sohbet ediyoruz ve sormak istiyorum, sizin için KADIKÖY nedir?
Yaklaşık kaç on yıldır falan Kadıköy'de oturuyorum ben. KADIKÖY hakikaten panoraması çok geniş olan bir semt. Barındırdığı insan yapısı çok renkli. Her türlü insanla muhatap olabiliyorsunuz. E, zaten sanatın göbeği KADIKÖY. Birçok tiyatroyu içinde barındırıyor. Birçok sinema mevcut. O anlamda, kültürel anlamda eksikliklerimizi çok kolay giderebiliyoruz. Kadıköy'ün delileri benim çok dikkatimi çekmişti. Bir tane kadın vardı. Bağıra bağıra konuşur. Telefonda değil, yürürken. Bir de hızlı yürürdü. Bağıra bağıra konuşarak ne dediği belli olmayan bir dille deşarj olurdu. O kadının ölüm haberini aldık. Üç ay, dört ay önce. Şurada bir amcamız var ileride. Milyoner ama yalnız yaşıyor. Evi çöp ev.
Kadıköy'de de böyle insanların fazla olması, ben de çok denk geliyorum. Kadıköy'ün aslında böyle altında hikayeleri derin bir sürü insanın yaşadığını, nasıl bağladım ama buraya?
Çok güzel bağladı.
Çok iyi bağladım. Yaşadığını gösteriyor değil mi?
Sonra başka bir tane var. Bir evsiz var. Ee, sırtında eviyle dolaşan fakat tertemiz.
Sırtında eviyle dolaşan.
Yani çanta çanta. Yani çantasında her türlü ihtiyacı var.
Ha.
Fakat adama bakıyorsun abi. Saçı sakalı bilmem nesi, saçı çok düzgün.
Yani gidip konuşasın geliyor. Bir tane çocuk var, sabah mesaisine başlıyor. Bu Bahariye Caddesi'ni baştan sona yürüyor. Dönüyor, yürüyor, dönüyor, yürüyor.
Evet, ben yine o sevdiğim konuya gelmek istiyorum. Yani diyorsunuz ki bütün bu sohbetin noktası buymuş değil mi? Benden dublaj sanatçısı olur.
Dublaj. Ol, olur, ol, olur.
Olur mu? Olur.
Sen e, önümüzdeki günlerde e, Uğur Taşdemir'le dublaj eğitimi başlayacak.
Kaç fırın ekmek yemem lazım?
Oraya geleceksin. Sıkı bir çalışma programı uygulayacağız. Seni üç ay içinde profesyonel hayata hazırlayacağım. O kadar iddialıyım çünkü sendeki o ışığı gördüm ben. Gördüm.
Hemen randevusunu alıyorum. Ne zaman başlıyor?
Eylül'de, Eylül on beş itibariyle
Eylül'de kapınızı çalarım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? KADIKÖY bana nasıl zenginlikler katıyor. Evet, ben şanslıyım ki sizinle tanıştım, bir şekilde eğitimini alacağım bu işin. Ama başka arkadaşlar da, bunu izleyen arkadaşlar da sizden eğitim almak isterlerse nasıl bir yol izlemeleri gerekir? Size nasıl ulaşabilirler?
sosyal medyadan bana ulaşmak çok kolay. Ee, tüm sosyal medya hesaplarım Ugur Taşdemir slash YouTube slash Instagram slash Facebook. YouTube'da işte o ses röportajları yaptığım bir kanal var. Seslendirme sanatçılarıyla röportajların olduğu bir kanal. O merak ettiğiniz seslerin arkasında kimler var? O sesler her akşam evinize konuk oluyor. Onların seslerini biliyorsunuz ama yüzlerini bilmiyorsunuz. Merak ettiniz değil mi? Hemen YouTube'a girip e, işte o ses röportajlarını izliyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Hayvanlardan bahsetmedik. KADIKÖY, KEDİKÖY. Kedisi çok meşhurdur Kadıköy'ün. Dikkat ederseniz her sokakta mutlaka beş tane, on tane, yirmi tane kedi vardır. Ve bir kap su, bir kap mama vardır. Bu da bir slogandır. Burada biz Kadıköylüler olarak hayvanları çok seviyoruz. Onları sahipsiz bırakmıyoruz. Onlara sahip çıkıyoruz. O kadar mutlu oldum ki Kadıköy'e hizmet eden biriyle program yapıyor olmak.
Gel.
Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Sarılabilir miyim? Ay, çok
Ay canım. <laughs>
Ne yapıyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Beğenileri ve yorumları bekliyorum arkadaşlar. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Comes before the morning comes, before the morning comes.